AçıkTercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi birinci dönem sınavının online sınav olarak yapılacağı kesinleşti. Bir önceki videomuzda bunun detaylarını biraz bahsetmiştik. Bugün de arkadaşlar bu online sınava kimler girebilecek ve ders seçimini kimler yapacak? Ders seçiminde nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu noktalara değineceğiz. Evet, öncelikle kimler online sınava girebilecek? Bazı arkadaşlarımız soruyorlar arkadaşlar. Benim dönemim 1, ben daha yeni kaydoldum. Online sınava girebilecek miyim diyor. Ya da bazıları diyor ki benim daha dönemim 3, 2. Yani zannediliyor ki sadece mezun olabilecek durumda olanlar girecek. Hayır arkadaşlar, bu online sınava bakın cezaevi öğrencileri hariç herkes girecek. Herkes derken neyi kastediyoruz? Dönemi ve yaşı kaç olursa olsun bütün ortaokul ve açık lise öğrencileri bu sınava girecek arkadaşlar. Dolayısıyla birinci dönem sınavı online olarak demek ki cezaevindeki öğrenciler haricindeki bütün ortaokul ve açık liseli öğrencilerin girebileceği bir sınav. Öncelikle bunda bir anlaşalım ve sonra arkadaşlar bir de bakın özellikle açık lise için ders seçimi olayı var. Açık ortaokul öğrencilerinin ders seçimi zaten otomatik olarak yapıldı. Onlarla ilgili herhangi bir farklılık yok. Ama arkadaşlar açık liseliler için ders seçimi ekranı 17 ve 30 Kasım tarihleri arasında tekrardan açılacak. Ve isteyenler arkadaşlar ders seçimini değiştirebilecek. Burada tabii ki işin içine yaş faktörü giriyor arkadaşlar. Peki yaş faktörü derken neyi kastediyoruz? 18 yaşından gün almış olmak ya da gün almamış olmak. Hangi tarih itibariyle? Sınav günü itibariyle arkadaşlar. Yani 4 Aralık itibariyle eğer ki 18 yaşından gün almamış olacak iseniz o zaman arkadaşlar mevcut ders seçme kriterleri doğrultusunda, yani üstten ders alamadan ama dilerseniz seçili derslerinizde değişiklik yaparak siz de arkadaşlar ders seçimine tekrar bir göz atabilirsiniz. Değişiklik ve güncelleme yapabilirsiniz. Ama bizim tavsiyemiz zaten bu zamana kadar arkadaşlar, bugüne kadar derslerinize çalıştınız. Sınava az bir zaman kala seçtiğiniz dersleri değiştirmek çok mantıklı olmaz. Kimler için konuşuyorum? 18 yaşından gün almayacak olanlar, almamış olanlar için. Şimdi arkadaşlar gelelim 18 yaşından gün alanlara.
Arkadaşlar bakın burada büyük değişiklikler var ve büyük bir fırsat var. Dünkü videomuzda da bunu vurgulamaya çalışmıştık. Arkadaşlar eğer 18 yaşından gün almış iseniz ya da 4 Aralık itibariyle gün alacaksanız arkadaşlar, o zaman bakın artık sizin için dönem ve kredi sınırlaması yok. Yani üst dönemlerden de ders seçebileceksiniz ve 35 krediden fazla ders seçimi yapabileceksiniz. Burada dikkat edilmesi gereken bir iki nokta var. Nedir onlar? Önce alt dönemin başarısız olunan dersleri varsa bu başarısız olunan zorunlu dersleri seçmeniz gerekiyor. Ama sonra arkadaşlar bakın birbirini takip eden ortak ve zorunlu dersleri seçmeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar tutup da mesela Edebiyat 6 dururken Edebiyat 7-8'i seçemezsiniz. Edebiyat 6'yı da seçeceksiniz, 7-8'i de seçeceksiniz. Bunun gibi arkadaşlar birbirini takip edecek. Ve bakın sadece ders sayısı olarak bir sınır var. 20 ders seçme hakkınız var arkadaşlar. Bugüne kadar daha önce ders seçimi yapmış olan arkadaşlar ne yaptılar? En fazla ortalama 12 ders civarında bir ders seçebilmişlerdi. Ama arkadaşlar bu 35 kredi sınırı kaldırıldığı için ve 20 derse kadar da izin olduğu için artık 20 ders seçmeniz, yani kalan bütün ortak derslerini seçmeniz mümkün. Ortak dersiniz yoksa ne olacak? O zaman da arkadaşlar seçmeli derslerle kredinizi kaç krediyle tamamlayabiliyorsanız istediğiniz kadar yine ders seçmeniz mümkün olacak. Burada arkadaşlar 20 ders diyoruz. Bir arkadaşınız sormuştu bugün. Hocam 60-70 kredilik ders seçebilir miyim diye. Evet arkadaşlar, pekala 60-70 kredilik ders seçimi de mümkün. Eğer ki kalan ortak derslerinizin çoğunluğu Türk Dili ve Edebiyatı gibi ki biliyorsunuz 5 kredidir. Eğer matematik varsa arkadaşlar 6 kredidir. Ya da İngilizceler mesela arkadaşlar 4 kredidir. Yani bu şekilde yüksek kredili dersler seçilirse pekala 20 ders 60-70 kredi bile yapabilir. Dolayısıyla burada kredi sınırı yok. Dediğim gibi önemli olan ortak derslerin hepsini seçmek. Hepsini derken de en fazla yine 20 tane ders seçmek. Peki ders seçimleri ne zaman yapılacak? Bunun altını bir kere daha çiziyorum. 17 Kasım Çarşamba günü başlayacak ve arkadaşlar 30 Kasım'a kadar ders seçim ekranları açık kalacak.
Dolayısıyla 17 Kasım'dan itibaren ders seçimini tekrar yapabileceğinizi bilerek seçmeniz gereken kalan hangi ortak dersler varsa onlara şimdiden çalışmaya başlamanız bile gerekir. Çalışmaya başlamanız daha iyi olur. Bazı arkadaşlarınız soruyor, hocam ben kalan ortak derslerimi seçtiğimde onların kitaplarını almalı mıyım diye. Kitaplarını tabii ki alabilirsiniz ama arkadaşlar vakit gerçekten çok dar olacak. Tam bu noktada ben özellikle bakın bir kere daha çıkmış sorular arkadaşlar anlayarak, mantığını kavrayarak ve mümkünse en az ikişer defa, iki defa peş peşe değil arkadaşlar. Birinci defa bugün çözdünüz. Diyelim ki bir dersin bir çıkmış sorusunu, Temmuz 2020 sorusunu diyelim ki bugün çözdünüz. Arkadaşlar bunu 2-3 gün sonra mümkünse ertesi günü bir daha çözün. Ve mantığını kavramaya çalışın arkadaşlar. Bakın o şekilde zaten çok şey öğrendiğinizi göreceksiniz. Artı bir de tabii ki çıkmış soru çözümlerinde şuna dikkat ediyoruz. Eğer ki anlamadığınız, bilmediğiniz bir kavram, bir kelime, bir isim karşınıza çıkmışsa arkadaşlar bu nedir diye mutlaka ya ders kitabından bakın ya internetten bakın, onun ne olduğunu öğrenmeye bakın. Bu şekilde hareket ederseniz arkadaşlar hem gelecek aynı soruları zaten %100 yakalarsınız. Hem de arkadaşlar benzer olan soruları da mantığını kavradığınız sürece çok rahat yapabilirsiniz. Evet, umarım arkadaşlar bu verdiğimiz bilgiler sorularınıza bir cevap olmuştur. Yine de sorularınız olursa yorum kısmında yazmayı unutmayın. Arkadaşlar çok hareketli zamanlardan geçiyoruz. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka bir şeyleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olun diyorum arkadaşlar. Ve bildirim zilini açın arkadaşlar. Bildirimleri mutlaka açık tutun. Her gün her gün sizi saatlerce kafanızı ağrıtacak yayınlar zaten yapmıyoruz. Ama günde bir 5-10 dakika ayırarak Açık Lise ile ilgili bütün gelişmeleri uzmanından, bileninden takip edin diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.